Bir önceki haftaki gezimizden sonra çok erken çıkmamanın, sonbaharda olduğumuz için dokuz gibi çıkmanın kararını verdik ve dokuzda Selçuklu Köprümüzde buluştuk. Tabii ben erken geldim. Kimse yoktu köprüde. Çorbacı'da önceki hafta olduğu gibi Mustafa Genç hocam ve Çattır hocam vardı. Çekimleri yaptıktan sonra gelen diğer ekip arkadaşlarımızla beraber Otel Turkuaz'ın olduğu yere bisikletimizle gidip orada kısa bir çay molası verip nasipse bu haftaki etkinliğimizi yapacağız. Bu haftaki hedefimiz Bozkır'dan Aygır dibine doğru. Çarşamba çayımızda, yani Ulu çayımızda gördüğünüz gibi su seviyesi yok denecek kadar az.
Harika.
Evet, Turkuaz'da ekibimizin bisikletleri.
Güneş kremi mi sürüyor? Görüşürüz abi.
Uzun ve keyifli bir bisiklet gezi rotasını tekrardan start verdik. Gördüğünüz gibi ekibimiz güzel. Bu hafta da güzel manzaralar bizi bekliyor.
Hocam. Kamil abi. <laughs> Ne diyorum hocam, ben yıkılıyorum dedi. <laughs> Hayırlı sabahlar abla.
Duyduğunuz cavul cuvul ses benim bisikletten geliyor. Yağlama da yaptı ama baba yorgun, yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin. <laughs> Şöyle elmanın oraya gidelim.
Mevsim sonbahar olunca artık elma toplama zamanı. Elmanın da döküntülerinin toplanıp meyve suyu için satılması. Gördüğünüz gibi döküntü elma dediğimiz elmalarımız.
Öyle.
Gördüğünüz gibi bu sefer ekip sağlam.
Takıdan, Bozkır'dan çıkışa doğru ilerliyoruz. Güzel bir etkinlik olacak. Bisiklet turlarımızın vazgeçilmezi böğürtlenlerimiz. Çağlayan Çat mahallemizin tırmanışında kısa bir böğürtlen molası veriyoruz.
Hırsızlar.
Yok ya bu kamu bu.
Ammim malı.
Ya dayandım. Niye ben sizin mi?
Ortak.
Salamazlıklar oğlum.
Yo yo. Burası bölgeye hakim bir noktada. Bayağı yerden çekiyor. Ulupınar'a kadar çekiyordu hocam. Kamil abi.
Orada bir sıkıntı var.
Ne?
Tam kale gibi orası.
Ne? Şato mu?
Hedeflerin öbür tarafında bir sıkıntı var.
Ha. Aynen. Uç.
Zengibar da öyleymiş. Hakim çok gelir mi? Zengibar'da.
İşte. Abi imparatorluğun şeyleri tamamen bu bölgeden gidermiş ya.
Askerler.
Asker ve komutanlar hırçın ve yani öyle bir yapısı varmış. Ama sonra da tabi imparatorluğun da başına bela olmuşlar. <laughs> Keratalar.
Herhalde biriktikte köyde
Ekip. Tabi hocam. <laughs> Geçen haftadan bize kızıyorlardı.
Geçen hafta kafayı yedi çocuklar ya.
Ektik diye. <laughs> Telefon telefon telefon.
Bir de burada yani bunlardan daha büyük iki çocuk takılmıştı. Ta o çata kadar oradan dönmüşler. Çatı şeyden, dereden.
Helal olsun. Vallahi helal olsun hocam.
Hüseyin! Yola bak yola. Hadi bakayım.
Merhabalar Hüseyin Bey.
Zincir mi attı?
Ya meşhur Hüseyin bu mu?
Yo yo, meşhur Hüseyin burada.
Ha bu mu? Bunlardan Hüseyin çok, Hüseyin Koca var, Hüseyin Dumru var.
Benim koca ne darbe ya?
Bu da mı Hüseyin?
Hüseyin Hoca köydedir hocam.
Arayalım onu da.
Ne oldu, arkadaşın kaldı ya. Köyde de var mı Hüseyin başka bekle? Yok mu?
İki iş o zaman.
Bir kişi daha aradıydı.
Ha Hüseyin bisiklet çok seksiymiş akşam be. Jantlar kırmızı mırmızı.
Hüseyin arkadaşın kaldı ya.
Bir bak gel bak ama belki utanmıştır.
<laughs> Teke zincir çıktı galiba onun.
Yuhu.
Köyden yavru kurtlar etkinliğimize katıldılar. Geçen hafta katılmak istediler ama olmamıştı. Gördüğünüz gibi son sürat gidiyorlar. Enerji bombaları maşallah. Bizden hızlılar. Normalde köyde buluşacaktık ama çata kadar geldiler. Çattan ileriye doğru devam ediyoruz.
Kamil abi. Yavaşla abi de. Şu ileriden.
Selamünaleyküm.
Selam.
Emmiler ne yaparsınız?
Oh yavrum nereye gidiyorsun?
Geziyoruz.
Haydi koçum.
Ne? Senin cevizleri silkmeye gidiyoruz.
Aynı aynı usulde aynı.
Dayı bu. <laughs> Cevizlere gidelim mi? Ceviz çalalım mı?
Bulduğun kadar silkin.
<laughs> Ne yapan işte?
Eyvallah be.
Bacakta ağrım var.
Bacaklar geçmiş gayrı.
Ha.
Yeri bükülür bile ama hayır bekleme.
Yok ya, sen bizi elinden çıkardın ya.
Yapalı eşeği bıraktı gayrı.
Ben seni elimden çıkarmam. Ama Mehmet ile bana kayış atıyor.
Çıkarmam. <laughs> Merhaba.
Eşeği bıraktı yapalı.
Nasıl?
Tank Hasan'ı çek iyice. İyice bir çek Tank Hasan'ı.
Çekmez olur mu ya?
Ha, el sallasın iyice.
<laughs> Görüşürüz.
Çek. Tank Hasan.
Şey. Çata kadar geldi adamlar ya. Senin oğlan da işi yok. O Mustafa'ya söyle.
kırk yedi dakika yirmi bir saniye.
Ha?
Şimdi olmadı. Az daha kaldıracak. Olmadı. Olmadı. Ha?
Abi
Ha şimdi oldu.
Mehmet abi köyde korona var mı da?
Korona bir tane var.
Bir tane mi var?
Bir tane var.
Derede adam bellidir ya, sıkıntı olmaz.
Ee.
<laughs>
Yakup Boğaz'a doğru gitme, o yanda var.
Efendim?
Şu taraftan çek de birader, sizi ilkel görmezler yani.
Öyle mi?
Elektrikli bisiklet varmış ama zevk için normal bisiklete binmişler.
Vay. <laughs> Bak bakayım abi. Bak bakayım buraya.
İşçi var değil mi? Bir de buraya bak.
Bak bakayım Zeynep.
Yakup amcaya bak.
Burası çok parladı abi.
Ya, el salladı.
Zeynep ne yapıyorsun? İyi misin?
Büyümeye çalışıyorum de.
Evet. Kocaman kız olacağız değil mi?
Hızla büyüyeceğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Sandalye var mı başta?
Bu köpek, köpekli profilin var o mu?
He.
Ha.
Buldun mu?
Buldum.
O benim köpek işte.
Allah.
Tony, Kutlukan abim kim?
İyi.
Tony bana al. Al. Al.
Maskeyi sadece bisiklette takıyor.
Bu hafta
Sinek giriyor ondan da virüsten yakalanıyor.
ekibimiz gördüğünüz gibi kalabalık ve gençlerimiz, yavru kurtlarımız da var içimizde.
Bu hafta Turgutlar, Asmaoğlu Çavuş tayine misafir olduk. Çaylarımız geldi. Köpük helva. Tabii enerji harcadık. Enerjiyi geri doldurmak lazım değil mi hocam?
Haftaya misafir etmek isteyen başka tayincilerimiz var.
<laughs> Tabii.
Onlar duyurulur.
Yani <laughs> evet.
Hep aynı yere gelmek zorunda değil.
Bak Yakup abi.
Hüseyin. Hüseyin nasıl durumlar?
Hüseyin en çok enerjiyi harcayan Hüseyin.
<laughs> Ekipte bir fire verdik. Mehmet Çattır hocam bizden firar etti. İşleri dolayısıyla dereden döndü. Biz Aygır dibine doğru yola devam. Boğaz bölgesinden ilerliyoruz. Selamünaleyküm emmi. İyi Allah'a şükür emmi. Görüşürüz. <laughs> Aynen hocam. Bisiklete binmek her zaman patel çevirmek değildir. Gördüğünüz gibi Mustafa Genç hocam gibi arada dans da ederiz. <laughs> Tabii trafiğe açık alanda lütfen <laughs> siz yapmayın. Sonbaharın renklerinin güzelliği gördüğünüz gibi kavak ağaçlarında kendini gösteriyor. Yeşille sarının tonları. Artık vakit sonbahar. Sorkun Mahallesi.
Evet tamam değil mi?
Aynen hocam.
Hamzalara gittin geldin mi?
iki bin on sekizde geldim.
Hamzalara gidip geldin mi?
Her gün geldim. Yok.
Orada mı kaldın?
üç yıl orada kaldım.
Anası Ahmet lazım.
İyi,
Tamam.
Biz orada üç mü oluyor Ahmet var.
Şurada değirmen var işte. Anam anam anam. Şunun gelişine. Ay yandan çarklı vay. Ay yandan çarklı.
Ortadan neyse ama bir şey yok.
<laughs> Ekmekleri var abi baksana. Şurada. Oğlum sen ne yaptın lan? Şşt. Bıcırlar. Selamünaleyküm.
Kahveye geldik. Eee? Ya nasıl böyle?
Hocam burada yukarı yol var ya hocam. Burası tali bir yol olduğu için artık. Yani kimse burada istimlak yapıp da yol genişletme yapmıyor haliyle.
Büyük ihtimalle yolların hepsi şeydi, tapulu.
<laughs> Aynen hocam. Şuralar tapulu.
Hep bisiklete biz bineceğiz değil ya. Biraz da gördüğünüz gibi bisikletleri biz taşıyoruz. Nöbet değişimi. Rotamızda Aydır Gediye, Aygır Dibi, Aygır Mesire alanı diye çok alternatif diyebileceğimiz son noktamıza geldik. Efendim abi?
Hedefe az kaldı.
Evet.
Hedefe aynı.
Kamil abiyle gördüğünüz gibi yola devam.
Geçti yok.
Hocalarım önde. Devam.
Benim bisiklet dört çarpı dört.
<laughs> Hocam sen, Kamil abi seninki de dört çarpı dört canım. Benimki Tofaş.
Evet.
<laughs> Sizinkiler Mercedes.
Seninki orta direk var.
<laughs>
Aşağıya da değil mi?
Aşağıdan abi.
Burası çarpı çıkıyor değil mi? Çarpı.
Çat dere yaylalara çıkıyor.
Budama yapmış.
Hı?
Budama yapmış.
Hı hı.
Aleykümselam.
Kesim var. Aralar gördün mü abi? Seyrek şey kesmişler. Kamil abi. Hocam yukarıya bakın. Kızılkaya'yı gördünüz mü? Kızıl Ali. Bakın hocam şu yukarıda. Selamünaleyküm. Cikci dayı ne yapan?
Ayı mı diyor?
Yok yok hocam o değil. Bakın şu taşı görüyor musun?
Taş olan mı kim?
Ha o.
Kelali'ye bakarız dayı. Ne yapan Cikci dayı?
Hangisiydi Kemal ya?
Abi şurada bir taş var ya.
Eh, bak.
Ha, şu aradaki.
Ona Kızıl Ali derler hocam.
Kızılali.
Hikayesini şurada anlatayım.
Şey mi orada bir şey mi var ya? Şey, Allah taş gibi ya da çoban dedi.
Öyle. Nasıl hocam?
Adam ki jeodezi mühendisliği getireceksin buraya.
<laughs>
Kayacından o kızıllığın şeyin sebebini öğreneceksin.
Tabii.
Olayı bitireceksin.
Yani yok bitirmeyeceğim hocam.
Bütün efsanesi oluyor.
Efsaneler kalacak.
Değil mi?
Ya, efsaneler güzeldir.
Efsane daha heyecan.
Bir zaman Van Gölü canavarı vardı mesela.
Değil mi?
<laughs> İlgi alaka.
Tatlı bir hava katıyordu nereye?
Yani millete aksiyon lazım, gezecek yer.
Doğru. Bununla vakit geçirmek işte.
Aynen.
Ya hem abonelikten hem de izlenme şeyinden para kazanıyor değil mi abi?
Yok, reklamlar çıkıyor hocam izlerken videolar. O reklamlardan pay veriyor Google. Ona göre.
Çadırı getirelim.
Ama <laughs> kaynağa devam. Hızlı geçsin hocam.
Bakanı yapıyor ya.
Valla e, mıcır olunca abi kaydırıyor. Oo.
Kendimde diye müdüre kaptırdı.
Oh. Bu da güzel.
Ya.
Kaynağım, kaynağımdan su içerken.
Suyu içerken Mustafa'cı konuşuyor. İyice şey kum, çakıl doluymuş abi. Önce derindi, o kadar derin değil şimdi.
Şey geliyor ya.
Ben size başka bir şey daha yedireceğim ya. Doğal.
Vakit artık dönüş vakti. Yola koyuluyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir aktivite sonrası.
Aynen.
Bu gider zaten. İyice iner. Normalde böyle bir şey çıkartmayacak.
Abi yolda böyle bir şey olmaz ki.
Evet, canlı yayında.
Evet. Bisikletin güzelliği ama böyle de tabii.
Ayağına diken battı sandım.
Tekerimiz patladı.
Teknik servis geldi, hemen çağıralım.
Bisiklet yolculuğu gerçekten güzel. Ancak e, bisikletten anlamak lazım. Gördüğünüz gibi tekerimiz patladı. Ve hocalarımız hemen hızlı bir şekilde tadilata başladı. Ve tekrardan yola revan olduk.
Şey, vardıran yamuluyormuş. Tamam, burası çok güzel ya. Yardım.
<laughs> Yumuşak da koymuşum, gitmiyor bisiklet. <laughs> Hı? Besi kokusu geliyor değil mi? <laughs> Hayvancılık var. Hı?
Ekmeği bir fırına vereceğim, böyle sıcak olacak, hemen sıcak sıcak.
Siz bilirsin.
Verilir mi bilmiyorum ki.
Fırına kenara koyman lazım da.
İşte
Tahin, Kızılcık derken bugünkü güzel gezimizi de Bozkır'da sonlandırıyoruz. Hayırlı günler.